60 saniyede İngilizce öğreniyorum. Gün 22. Bugün geçmiş alışkanlıklarımızı söylediğimiz used to fiilini işleyeceğiz. Öncelikle used to kendi başına bir fiildir ancak ardından daima alışık olduğumuz ikinci bir fiil gelir. Örneğin I used to go dediğimizde used to yapardım, ederdim anlamı verir. Yani ben giderdim demiş oluruz. Dikkat etmemiz gereken bir nokta, used to bir normal veya yardımcı fiil değildir. Ancak geçmiş halinde bir fiildir. Bu yüzden negatif yaptığımızda I not used to gibi bir şey söyleyemeyiz. Onun yerine normal bir geçmiş zaman cümlesi gibi I didn't use to şeklinde söylememiz gerekir. Dikkat ederseniz cümleye did geçmiş yapısı geldiği için used to'daki ed takısı kalktı ve used to oldu. Used to'dan sonra fiil geldiğini söylemiştik. Eğer ki bu fiil be olmak fiili ise bu sefer yapı sıfat halini alır ve ardından ikinci bir sıfat veya isim gelmesi gerekir. Örneğin I used to be a police. Ben bir polistim dediğimizde used to be yapısı ile öyleydim, böyleydim diyebiliriz. Ancak dikkat etmeliyiz, geçmiş zaman halinde tıpkı normal used to yapısındaki gibi fiil olarak çalışır, ed takısını kaldırır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.